Başladı. Şimdi noktalama işaretleri içinde en popüler olan, en çok sordukları virgül. Ben de oradan başladım.
Hı hı. Evet.
Eş görevli sözler arasında veya vurgulanmak istenen ögeden sonra. Kullanım amacı farklıdır. Yani bize yanlış sormuyor. Burada bu açıklamayı yaptığına göre dördü eş görevli sözler arasında olacak. Eş görevli söz ne demek? Domates, biber, patlıcan o demek.
Hı hı.
Ee, vurgulanmak istenen öge de genellikle özne oluyor ama her zaman değil. Zarf tümlecini de vurgulayabilir ve bu keyfidir. Özneden sonra virgül getirilmelidir diyemezsin. Ben dün okula gittim nokta. Bir tek noktanın işareti var nokta.
Hı hı.
Ben dün okula gittim. Virgül zorunlu değil. Bak ilk parça zorunlu. Yani şurası. Eş görevli söz. Sözcük. Neyse. O zaman zorunlu. Fakat şurası zorunlu değil. Peki bakalım. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek haykırarak. Bu domates biber demek ha.
Aynen.
Titreşerek haykırarak. Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa iki sağ görüyorum. Bu da domates biber demek.
Hı hı.
Bu sıcak aydınlık ve sevimli odanın sıcak oda, aydınlık oda ve sıfatlar arasına girdi. Yani A'da zarf fiiller, B'de kalırsa S şartı yan cümlecikler arasına girdi.
Hı hı.
Burada da sıfatlar arasına girdi ama domates biber temelde. E, Edirne'de onlar gibi. Dereler, ağaçlar falan falan.
Aynen.
Ta, sıfat tamlamalarını bağ, bağ, birleştirdi orada. Ama sanat bir yansıtma eyleminden çok bir yaratma eylemidir. E, domates biber görevi değil. Ne görevi? E işte özneden sonra. İkiye gelelim. Yo, ikiye değil. Bir dakika. Şeye bakalım, beşe bakalım. Virgülün kullanımına ilişkin noktalama yanlışı yoktur. Tam birin üzerine. Oraya bizden evvel giderse virgül o kazanır tabii. Aha. <coughs> S şartından sonra gelmez. İyi de hocam birinci soruda bakın. <coughs> Birinci soruda. Bursa'da. Bursa'da.
Nasıl sesiniz kesildi.
Şimdi
Şimdi düzeldi.
köyde <coughs> sesim e, internetten değil e, şeyden kesildi. Gıcık oldum. Gıcık yaptı boğazımı. Şeyde e, e, yoksa internetimiz çok iyi yani onu söyleyeyim. Çok en yüksek yani. Şeyde B'de kim çaresiz kalırsa kimin işi bozulursa var. S'den sonra hani gelmiyordu. Gelmiş. B'de, birin B'sinde. Gelmiş kalırsa, bozulursa.
Hı hı.
Ama o iki tane diye gelir o zaman. O eşki, o domates biber oluyor. Fakat şu Beşinci soruda oraya bizden evvel giderse virgül o kazanır tabii. Gelirse virgül bana haber ver.
Orada öyle bir durum yok.
Böyle bir şey yok. Bu yanlış.
Hı hı.
Sonra bileklerinden bağlayıp bir köşeye oturtmuşlar. Bir dakika. Zarf fiilden sonra virgül gelmez. E hocam zarf fiilden sonra gelmez diyorsunuz. Birin Adana'sına bakar mısınız? Titreşerek zarf fiil, haykırarak zarf fiil. Ama nedenini anladın değil mi? Ee, şeyden dolayı. Domates biberden dolayı. Yani eş görevli söz onlar. Öyle görüyor. Birden çok olursa gelir. Yazım kılavuzunda şöyle bir örnek var. Bunların çoğu yazım kılavuzunda. Ee, illa aynı zarf fiil eki almasına gerek yok. İp almış, virgül koymuş, arak var sonra. Erek eki var.
Tamam.
Ondan sonra virgül koymuş, ince ekini almış mesela. Veya ip ekini almış. Neyse. Yani aynı ek olmasını da bekleme. Zarf fiilden sonra virgül gelmez. Ama birden çok olursa gelir. O da B'de gitti o zaman. İçeri girdi mi herkesi sorguya çekerdi. Şimdi bu soru değil. Şöyle olsabilir. İçeri girdi mi? Virgül yerine geçti mi? Şimdi bu olur. Bu virgül olur. Çünkü bu küçük harf ya. Yerinenin y'si küçük ya. Oraya soru işareti getiremezsin.
Hı.
E, sıralı cümle olur, virgül olur. Anladım. Ama bu öyle değil. Bu zaman anlamlı mı? Bu zarf fiil gibi düşünülebilir. İçeriye girince virgül herkesi sorguya çeker nasıl olmaz ya. Çünkü girince zarf fiil. Onun gibi düşün. Zaman anlamlı mi <clears throat> den sonra gelmez. Aynı şey Deniz için geçerli. Elindekini uzatarak virgül şoföre gösterdi. Elindekini uzatarak hepimize rica ederek e, şoföre şey yaptı, parayı verdi dese o zaman olur.
Evet.
Şuradaki gibi bana bakıp virgül ne olduğunu sorup bu yanlış değil. Burada Adana'yı bir hatırlayalım. Şöyle bir şey yok. Böyle kitaplarda da görüyorsun ama bu yanlış. Adamlar bunu sordu. Yüzyılın burada gördüğün gibidir. on yedide noktalı, dokuz on beşte iki noktalı. Bütün dünya bunu kullanıyor ama bizde doğru olan bu. Yani saatle dakika arasında nokta geliyor. on yedi, otuz da mı?
Eskiden eskiden farklı değil miydi? Yine iki nokta kullanmıyor muydu?
iki bin on dokuzdan ön, iki bin pardon dokuz, iki bin dokuzdan önce iki nokta kullanılıyordu. Çünkü T D K'ye bakmıyorduk. Bakılmıyordu. Sınavda bakmıyordu.
Hı hı.
Orada iki noktaydı. on yedi otuzda mı dersin, on yedi buçukta mı dersin? Bir tanesine çarpı atacağım. Hangisini atayım? otuzda, buçukta. Veya on yedi,
Buçukta herhalde.
aferin. on yedi on beş T, on yedi çeyrekte. Burada fark etmedi. <laughs> dokuz on beşte iki nokta olmuyor.
Öteki soruya bakalım. Ha, virgülden gitmiş. O araya bir nokta koydu. Noktalı soru geldi de. Sıralı cümleler. Hani geldim, gördüm, yendim. Veni vidi vici'ymiş o da.
Hı hı.
Ben Vici diye biliyordum. Vici, Victory. Veni vidi vici. Geldim, gördüm, yendim. Umduk, bekledik, düşündük. Sıralı cümle işte. Bir de ara sözlerin veya ara cümlelerin başında ve sonunda virgül kullanılır. Ara söz ne demektir?
Şey değil mi? Ee, yani yok gerçi.
Dur, tanımı çok karışık, haklısın. Dikkat et, çok dikkatli dinle. Ara söz, arada söylenen sözdür.
Hı hı.
Şimdi bu arada söylenen söz açıklayıcı olur bazen, bazen olmaz. Hani mesela bu semti, e, Bostanlı'yı, Karşıyaka burası.
Hı hı.
Çok seviyorum. Bostancı değil. Karşıyaka'yı özledim. Şimdi nereyi çok seviyorum? Bu semti yani Bostanlı'yı, hani nesne açıklayıcısıyla verilmiştirin cevabıydı.
Hı hı.
Öğretmenlerin çok kullandığı ara söz çeşidi. Bir üçgenin, sus oğlum,
Hı, anlamsız yani anlam bütünlüğü olmadan araya girmesi.
Aha, öge olmayan, evet, İç açılarının toplamı yüz seksen derecedir.
Hı hı.
Ha.
Edebiyatta buna bir şey vardı. Bir ismi mi vardı bunun?
Bu açıklayıcı olmayan ara söz, bu şu ara söz, bu da ara söz.
Hı hı.
Arada söylenen her şey ara söz.
Tamamdır.
Yukarıdaki açıklayıcı olan, aşağıdaki açıklayıcı olmayan. Yukarıdaki bir ögenin içinde olan, yani nesnenin, aşağıdaki sıfır. Yok. Bu bir öge değil. Bir ögenin de parçası değil. Yani bu cümlenin ögeleri yüz seksen derecedir. Yüklem yüz seksen derece olan ne? Bir üçgenin iç açılarının toplamı, bu özne. Ama şu kısım cümle dışı unsurdu.
Ege.
Hatırla, hani ünlemler gibi. Oğlum iki çay getiriver. De ki oğlum özne falan değildi. Ali gel. De ki Ali özne değildi. Onlar şşt gel, şşt iki çay getir gibi ünlem olduğu için onlar öge değildi. Peki bu ara söz, bu da ara söz, anladım. Hangisi ara cümle? Yani alıp da başka yerde düşünsen e, sus oğluma nokta şey ünlem koyarsın, değil mi? Sus oğluma ünlem koy. O bir cümle yani.
Hı hı.
Yani şu ikincisi hem ara söz hem ara cümle.
Ama bizim bunlarla işimiz yok ki. Biz şu açıdan bakıyoruz bu ara söz, ara cümleye. Noktalama açısından bakıyoruz. Ha, hatırlatmış oldum.
Hı hı.
Peki noktalama açısından nasıl bir noktalama işaretini hak ediyor? Bir kere bir tane hak etmiyor, onu söyleyeyim. Ara sözler, ara cümleler iki virgül arasına, bizimki böyleydi örneklerimiz, hapsedilebileceği gibi iki kısa çizgi arasına da hapsedilir. Hatta parantez içinde bile gösterilir. Yani ara sözün, efendim?
Tırnak kullanılır mı? Tırnakla bir yasaniye.
Aa, o da tuzak işte. O da tuzak işte. Ara söz ya da ara cümle. Her ara cümle ara sözdür bu arada. Onun için ara söz deyip geçeceğim.
Hı hı.
Ee, ara sözler e, cümlede iki kısa çizgi içine hapsedilebilir, iki virgül içine hapsedilebilir, parantez içine alınabilir dedik. Üç işarette doğrudur. Ama tırnak alıntı ile ilgili. Burada da öyle bir soru var. Yani e, Allah söyletti. E, bunlar karıştırılabilir olduğu için öyle bir soru var. Ya bu testte ya iki testinde. İyi tamam.
Hı hı.
Şimdi müsaade buyurursanız size bir sual sorayım. Şimdi bu ara söz değil. Hani şimdi bir cümle şey pardon e, sıralı cümle değil. Şimdi bir yüklem, müsaade buyurursanız bir yüklem değil. Şimdi size bir sual sorayımın içinde işte kibarlık, müsaade buyurursanız dedi. Bu ara söz. Geçen gün buna benzer bir olayı ben de yaşadım. Geçen gün, yani geçen dediysem iki ay oldu. Bu da ara söz. Bu konu epey zorun arasına işte biraz susun lütfen dedi. Oğlum burnunu karıştırma dedi.
Hı hı. Evet.
Bu ara söz. Doğduğu şehre İzmir'e dönecekti. Bu da ara söz. Yani cevap A'ymış. Şimdi bu Edirne açıklayıcı olan ara söz. Dolaylı tümlecin açıklayıcısı bu. Dolaylı tümleç açıklayıcısıyla verilmiştirin cevabı. Ama şu biraz susun lütfen. Yani şey değil. Ne onun adı? Öge değil. Anladım. Üç işaretli oluyormuş. Ee, şimdi dışında diyor. Bu aslında resmen paragraf sorusu ya. Yanlış aramıyoruz. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra. İşte bu. Bu. Yani şu A. Tırnak içinde değil. Tırnak içinde değilse virgül gösterir bunu. Edebi eserlerde edebi eserlerde e, konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna.
Hı hı.
Konuşma bölümü nerede? Şu konuşma bölümü burası. Önceki ifade nerede? Babam, virgül. Aa, Yani şu B oluyor o zaman. B mi? D oluyor. Ee, tekrarlanan söz arasında bu akşam akşam. Yine akşam. Nerede o? Şurası. Yani C oluyor. Hitaplardan sonra bu doğal ünlem de olabilir. Yani temel anlamıyla yoksa şey de olabilir. İşte sayın milletvekilleri. Ee, e, canım yavrum. Allah'ın cezası falan da olabilir. Onlar da ünlem biliyorsun.
Hı hı.
Bu da bu. Yani ne bu? B. Bu evlerin içinde en sevdiğimdir. Bu evlerin içinde mi? Yoksa o bu evlerin içinde mi? Yani özneden sonra gelmekle kalmayın. Anlatım bozukluğu ne
Aynen bekçi kulübesi örneği gibi.
Hmm, bekçi kulübesine döndü, bekçi kulübesine döndü gibi.
Oldu.
Noktalı virgüle kadar geldik.
Aynen.
Ama şurada birkaç virgül sorusu vardı. Evet. Onları da bitirelim. Kaydı kapatalım. Biz devam edelim. on dört. Virgül kullanılması noktalama yanlışına neden olmuştur diyor on dörtte. Dışarı çıkınca benim yeni aldığın arabayı park ettiğim yere gelsin. Bir tuhaf gibi görünüyor ama kapının kolunu arasına virgül gelmez. Defterin sayfası arasına virgül gelmez. Benim park ettiğimin arasına virgül gelmez. Defterin virgül sayfası olmaz. Ama defterin geçen hafta üzerine bazı şeyler karaladığım sayfası derse, yani o defterin de sayfası tamlayanla tamlanan arasında açarsa, tamlayanla tamlanan arasında virgül gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Burada öyle bir şeyler var sanırım. Bakayım. Ha bak bak bak. Senin arkadaşlarımın içinde en sev, senin en sevdiğin tamlama değil, fiilimsiyle kurulan tamlamayı tamlama kabul etmedi. Hiçbir zaman. Hatta soruda inadına sordu. Yani okuma alışkanlığı vardı seçeneklerde. Ad tamlaması soruyor. Okuma alışkanlığı gibi bir şeydi. Yani yanlış hatırlamıyorsam ama isim fiil. Ee, cevap o değildi. Cevap masa örtüsüydü mesela. Biz de biliyorsun isimler ve zamirlerden oluşan söz grubu. İşin içine hiç katmadık.
Hı hı.
Bu fiilimsi, bu tamlama biçimindedir sadece. O denebiliyor. Tamlama biçimindedir. Yani senin en sevdiğin, senin e, şeyin gibi, masan gibi, senin araban gibi. Kısaca tamlayanla tamlanan arasına virgül gelmiş, gelmiş. Neden? Çünkü başka sözcükler de gelmiş ondan. Burada da benim park ettiğim tamlama biçiminde. Şu yeni aldığın arabayı kısmı girdiği için virgül koydu. Olabiliyor. Ee, bu okulun en iyi yönü eğitim. Bu zaten özneden sonra gelme görevi. Bildiğim başka yeni sürükleyici roman var mı? Bu eş görevli sıfatları ayırdı. Bu tamlamaları ayırdı. Yani A E, A E neleri ayırmış oldu? Tamlayan, tamla, Tamlayandan sonra geldi. Çünkü tamlayanla tamlanan bak bu kadar uzaktı. Buralarda başka sözcükler vardı. Hmm, C ve D ne? İşte C özneden sonra gelme görevi. D eş görevli. Eş görevli arasına gelme görevi.
Hı hı.
E, ne kaldı bize? Zaten B, B diye bir şey olmaz ki abi.
Bursa kaldı.
D bağlacından sonra e, gelmez ki yani. Böyle şeyleri de sormuş sınav. Biz şöyle bir soru vardı. Hatta bakalım hemen. Dur bakayım, onu bulmaya çalışayım ben. Şu anda aa, üzerine hemen bit pazarı sorusu görünüyor değil mi? Bit pazarının girişinde duruyorsun.
Aynen.
Birazdan bambaşka bir dünyaya dalacaksın. iki bin on dört sorusuymuş. Ee, bir noktalama işareti koymaya gerek yoktur. Bakalım. Sabahın erken saatlerinde gelmişler. Cümle ya bu. Tam nokta koyacağım.
Hani
Bir bakıyorum ki T küçük. Ha, o zaman virgül olabilir ama bunun içinde noktalı virgül varsa, şey virgül varsa o zaman burası birazdan göreceğiz onu. Virgül olmaz, noktalı virgül olur. Noktalama işaretlerinde şurayı okuyarak, mesela sabahın erken saatlerinde gelmişleri okuyarak, ha buraya bu küçük olduğuna göre virgül koyayım diye devam etmiyorsun. Bu cümlenin sonuna kadar, yani ne yoksa bir bir sermişlere kadar okuduktan sonra dönüp bire, ikiye ne gelir diye bakmalısın. Sabahın erken saatlerinde gelmişler, tezgahlarını dizmişler, geçmişlerinde ne var ne yoksa bir bir sermişler.
cevap C mi? Ya, çünkü yani ne var ne yoksa'nın arasına tuhaf olurdu.
Aha. Tabii, tabii, aynen.
Hı hı.
İşte hem seni virgül hem onu. Ne var ne yoksa. O N N bağlaç zaten. Yani bağlacın arasına veya D bağlacından sonra ama bağlacından sonra falan olmuyor. Ee, ve virgülün kullanılması noktalama yanlışına neden olmuştur sorusundayız. Bu senin olsun. on beş.
Tamamdır.
Virgülün kullanılması noktalama yanlışına neden olmuştur. Bu dersi, fizik dersini hep sevdim. Ne zaman gelirler dedi. Sen benim değerlerime hep saygı gösterdin.
A ve B doğru.
Aha.
Bu sen benim değerlerime hep saygı gösterdin. Özneden gösteren kim? Sen özne. Özneden sonra gelebiliyordu.
Hı hı.
Gidip onu alıp bana getirin. Çünkü gidip alıp olduğu için oluyordu. Olan biteni kendi gözümle gördüm. Domatesle virgül <clears throat> karıştırdım. E, kaşıkla karıştırdım. E, kaşıkla virgül karıştırdım. Çatalla virgül yedim falan olmaz. O
Hı hı.
araç anlamlı edat ya. Peki başka virgül var mıymış? Yok. Şu nokta var. Noktayı da yaparız ya. on altıyı da yapalım. Buyurun.
Tamamdır.
Noktanın kullanılması yanlıştır diyor. on üçüncü yüzyılda tasavvuf türünde. Tamam, doğru bu.
Bursa'da da hata yok.
Doğru.
İkincide hata var çünkü hem okuyup hem inci yani yazdığı için.
Evet evet evet. Şöyle yani iki böyle ya. E bir de
Hı hı.
e, nice olur. Orası doğru. Bazen de şöyle yapıyorlar. İki inci yapıyorlar biliyorsun. Yani iki, iki inci nasıl olmazsa bu da olmaz.
Hı hı.
Ama burada hem nokta hem kesme işaretiyle ilgili olduğu için. Bu arada ikişer palto dağıtılmış da. Yazım yanlış olduğunu hatırlıyor musun? Sayıyı rakamla yazdırmıyorlar.
Ha, evet, şer olmuyordu. Evet.
Ha, nerede?
Hı hı.
Bir tek bunda. Üleştirmede. Paylaştırma sayısında. İyi. Virgülle ilgili işimiz bitti. Şimdi noktalı virgül. Ya noktalı virgülü de söyleyeyim de noktalı virgül şu, şöyle bir şeyleri sakın ee, doğru zannetmeyesin. Noktalı virgülün toplam üç yeri var ya. Sadece üç. Dördüncüsü yok. Dördüncüsü yok.
Hı hı.
Virgüllerle ayrıl, ayrılmış tür veya takımları ayırmak için.
Yani tek özelliğim, bildiğim özelliği de bu yani.
Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleler ve ee, şurası. Şimdi bütün bunları burada göstereyim bak. Dördüncüsü yok. Üç yeri var sadece. Ve amayla çünküyle ilgili değil. Eskiden öyleydi. Yani ama çünküden önce veya onlar yerine gibi bir şeyler vardı. Yok. Üç. Üç. Ya şimdi erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan.
Hı hı.
Bunlar erkekler. Kız çocuklara İnci, Gonci bir şey. Şimdi bu virgülle ayrılmış.
Doğru.
Bu A, bu bak.
Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, Ankara, Londra, Bakü. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan ülke, bunlar başkentleri. Ülke başkentleri. B.
Hı hı.
Aynı zamanda ilk sarı. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Şimdi bu ne abiciğim? Burada gruplama falan yok. Zevksiz virgül, köksüz virgül. E bu da virgül olursa özneyi vurgulayamaz. Şu Ceyhan. Kenarına bak bezini, anasına bak kızını al. İçinde virgül olan sıralı cümleleri birleştirme görevi de yeşil. D. Bir yerde noktalı virgül olacaksa sağında, solunda, yakınında virgül olmak zorundadır. Virgülsüz noktalı virgül olamaz. Böyle saçma bir şey olamaz. Şimdi şu özneye yakın virgül varsa özneyi ayırmak için daha kolay akılda kalıcısı şu örnek. Mesela İzmir, Ankara, İstanbul'dan sıcak. Nokta. Şimdi acaba İzmir'den sonraki virgül özneden sonra gelen mi? Yoksa bu cümlenin öznesi İzmir ve Ankara, İstanbul'dan sıcak. İkisi de olabilir. Çünkü bu cümlede anlatım bozukluğu. Açıklığa aykırılık var. Tekrar edelim. Dedi ki İzmir virgül Ankara virgül İstanbul'dan sıcak. İzmir bu ikisinden sıcak anlamı var. Yani şunun özne olduğu senaryo doğru. Olası bir senaryo. Ama İzmir, Ankara bu ikisi bundan sıcak senaryosu da doğru. Bulanık bir anlatım var. Açık olmayan bir ileti bu. Onun için eğer senin öznen İzmir'se buraya noktalı virgül koyuyorsun ki bu eşte, eşdeğer ögeleri, şey parçaları, sözleri ayıran virgül değil diyorsun. Eğer senin öznen buysa buraya da koyabilirsin. Yani İzmir, Ankara noktalı virgül İstanbul'dan sıcak dersen bu sefer bu eş görevli sözü ayıran olur. Bu özneyi ayıran olur. Yani özneyi vurgulama görevidir. Fakat diyeceksin ki Ceyhan'da yeni usul şiirimiz zevksiz köksüz acemice görünüyordu da burası virgül olsa anlatım bozukluğu olmuyor. Olmuyor ama koyuyor. Koyuyor. Bunu da sormuş. Ee, onu da şey yaparız. Birazdan gösteririm. Bakayım.
Hı hı.
Gel şimdi hemen uçalım. Şurada vardı. Şuralarda vardı.
yirmi dört. Noktalı virgülün kullanılması noktalama yanlışıdır. Tarih, edebiyatı, sosyolojiyi besler. Aa, öğrendim. Tarih özne ya, besleyenle tarih ya, özneyi durdurma görevi, onun yakınındaki bir virgülden ayırma görevi. İzmir, Ankara, İstanbul'dan sıcaktır. O hem de anlatım bozukluğu olanı. Bunun mutlaka ve mutlaka olması lazım.
Hı hı.
Herkes toplantıya geldi cümle. Geldi yüklem. Bu bir sıralı cümle biliyorsun. Noktalama işaretiyle birleşen. Sen ve kardeşin yoktunuz. Bu da cümle. Şimdi bu cümleler birbiriyle birleştirilirken virgül kullanılırdı. Virgül kullanılırdı. Ama burada virgül olmasaydı. Oo. Yani şu noktalı virgülün sebebi bu virgüldür. Bak şimdi ben okula geldim. Ama onu bulamadım. Şimdi ben okula geldim ama onu bulamadım da hiçbir işaret kullanılmaz. Şurası virgüllüyse diyor, geldimden sonra bu cümle ile bu cümle birleşirken noktalı virgül olur diyor. Ama olsun olmasın. Ama olsun olmasın. Amanın olmadığı durumu göstereyim. Ben okula geldim. Virgül. Onu bulamadım. İşte burada bir tek virgül olur. Başka hiçbir şey olamaz. Noktalı virgül kesinlikle olamaz. Niye? Bunun içinde ya da bunun içinde virgül yok da ondan. Ama burada ya da şurada ikisinden birinde virgül varsa, yani bu cümleyle bu cümle e, birleşirken birinde bile virgül varsa, sıralı cümlelerin birinde bile virgül varsa ortası noktalı virgül olmaktadır. Yani şurada ama varmış, burada yokmuş, bunu dinlemez. Şu virgüldür bunu yapan. Anlaştık değil mi? Semaver Sarnıç, Ses Kanı ödüllü öykülerdir.
Hı hı.
Ya herhalde Semaver Sarnıç bir kişinin, Ses Kanı başka bir kişinin ki öyle. Bu Sait Faik, bu Sabahattin Ali. Bunu bilmemize gerek yok. Yani sınavda böyle bir şey çıkarsa ha birine ait olanlar başka birine ait olanlar diye düşünmemiz lazım. Çünkü bununla kıyaslayacağımız seçenek B. Böyle saçma bir şey olur mu? Değerli arkadaşlar, sizden fedakarlıklar bekliyorum. Nerede gördük abi? Hitaptan sonra noktalı virgül gelir falan. Asla olmaz. Burası virgüldür.
Hı hı.
Başka bir şey olamaz. Bir soru daha vardı.
Sağ,
Bu son soru, kaydı kapatalım. Noktalı virgülün kullanılması noktalama yanlışına sebep olmuştur.
sağ.
Bu senin olsun. Buyurun.
Adını değil mi?
Bu kadar bitti. Şimdi sanatçı gerçeği yansıtır cümle ama kendi aynasından cümle.
Aynen.
Bu sanatçı virgül gerçeği yansıtır da şu virgül nedeniyle burası noktalı virgül. Anladım. Hani sıralı cümledeki görev. Umut, yaşam enerjisi sağlık yerinde olunca olur. Ha.
Özneyi yok.
Evet, umut.
Hı hı, aynen.
Evet. Yaşam enerjisi ve sağlık yerinde olunca olur diyor. Özneyi ayırma. Babam sabah erken kalkar, bizi uyandırmadan kahvaltı hazırlardı. C E özdeş. Yani babam virgül sabah erken kalkardaki virgül nedeniyle ortası noktalı virgül. Un, şeker, et, balık, gruplama.
Aynen.
Ne? Karbohidrat. Bir şey soracağım sana. Bu karbohidrat ya. Niye bize karbonhidrat diye geçmiş abi? Biliyor musun bunu? Ben anlamadım bunu. Karbohidrat. Bir şey daha vardı öyle. Sempati tipi.
Karbondan gelmiyor mu?
Ha?
Karbondan gelmiyor mu ama?
Ama İngilizcesi falan karbohidrat değil mi?
Ha onu
Fransızcası.
e, Fransızcası evet yani neyi çok okumuyorlar zaten de.
Ya
Yani karbon derler ama hani karbohidrat mı diyorlar tam hatırlayamadım.
bizde bizde e, yani Türkçe'ye bu şey diye karbonhidrat diye geçmiş diye biliyorum ben. Karbonhidrat.
Hı?
Mesela şimdi yazıyorum, seninle paylaşacağım. Ekranda ne var şu anda?
Şu an e, işte şey var kitabın şeyi var.
Kitap mı var?
Hı hı.
Şu anda ne var?
Değişmedi.
Ee, peki peki şu anda ne var?
Şu an hala kitap var yani.
Ne diyorsun? Artık değişmiştir. Yeter. Değişti mi? Sesin gitti. Mikrofonu kapattın. Hı.
Ha, tamam.
Bizde karbonhidrat. Yani Türkçe'ye geçmiş.
Hı hı.
Karbohidrat var mı bakayım?
Yok galiba.
Yok. Bu söz bulunamadı. Nerede o? Hemen kaybettik. Karbonhidrat. Ama e, şeyde İngilizce'de, Fransızca'da falan karbohidrat. Şimdi noktalı virgülle işimiz bitti. Artık şeyi kapatıyorum. Kaydı kapatıyorum.
Hı hı. Tamamdır.
Kaydı kapatacağım. Hop.